Çağımızın vebası olarak kabul edilen kanser vakalarında son yıllarda büyük artış görülmekte. Kanser tedavilerinde modern tıbbın yanı sıra sağlıklı beslenmenin de büyük önemi var. Profesör Doktor Ahmet Maranki Magazin D izleyicilerine sağlıklı beslenmeyle ilgili önemli ipuçları veriyor.
Kanser olmamızın sebeplerinin başında bir, mutlaka insanlarımız sağlıklı beslenmeli. Sağlıklı beslenmek için ne yapmamız lazım? Bir, mevsiminde sebze ve meyveleri yemeliyiz. Nedir bu? Şimdi Ocak ayındayız. Ocak ayında siz domates, biber, salatalık yiyemezsiniz. Sizin programınızı yaratıcı bilmektedir. Yaratıcı sizin için bu ayda portakal yiyeceksiniz, greyfurt, mandalin, turp yiyeceksiniz demiştir. Bu programa uymazsanız hasta olursunuz. İşte kanser olmamızın sebeplerinden birincisi bu.
Maranki mevsimine göre beslenmenin çok önemli olduğunu söylüyor. Bunun yanında bir de asla evimize sokmamamız gereken yiyecek ve içecekler var.
Konsantre ürünler, kolalı içecekler, yani gazlı içeceklerden, kesinlikle beyaz ekmekten, siyah çaydan uzak duracaksınız. Bunlar sistemimizi bozmaktadır. Bakın çok ucuz bir yaşam size vaat ediyorum. Bu geçim zorluğunun bu döneminde gidin pazardan beslenin, sağlıklı beslenirsiniz. Yani yaratıcının üretmediği hiçbir şeyi yememeye çalışın.
Kainat eczanesinin seçenekleri çok fazla. İşte bunlardan biri beyaz lahana.
Kanserli hastalara sesleniyorum. Bakın buradan. Dünyada en çok üretilen ve tüketilen şey kelem, yani lahanadır bakın. Ve şu an lahana insan neslini kurtarabilir.
Profesör Doktor Ahmet Maranki, beyaz lahananın dışında maydanozun ve kerevizin de mutfaklardan eksik edilmemesi gerektiğini söylüyor. Özellikle kilo problemi olanlar dikkatli dinlesin.
Kilolu olanlara bir müjde vermek istiyorum. Maydanoz, kereviz ve lahana suyunu beraberce bakın iki üç taşım kaynatın yarım litre suda iki yüz gram. Bakın bedeninizde yedi gün içinde cildinizin şekline bakın. Saçlarınızın dökülmesinden tutun da kanınız temizlendiğinden bütün bedeniniz düzelecektir.
Sindirim problemi çoğu insanın sorunudur. Kainat eczanesinde bunun da bir çözümü var. Kuru kayısı ve incir birkaç gün içinde sorunu çözüyor.
Bakın burada kayısı ve incirimiz var. Sadece kalın bağırsak problemi olanlara, ki çoktur bu, kalın bağırsak problemi olanlara bir çözüm. Kayısı ve kuru inciri geceden bir suyun içine koyun, şişirin, suyunu için, meyvesini yiyin. Birkaç gün içinde kalın bağırsak probleminiz ortadan kalkacaktır.
Şimdi kağıdınızı ve kaleminizi hazırlayın. Ahmet Maranki'den çocuklarınız ve sizin için mucize bir iksir tarifi geliyor.
Bakın formülünü veriyorum. Kırmızı pancar, elma, havuç ve lahana. Bakın bu dördünün suyunu sıkın, çocuklarınıza verin. O gün yorulmanız mümkün değil. Bunlar direkt olarak beyne enerji gönderecek, bedeninizdeki bütün toksinlerin atılmasını sağlayacaktır.